Belemir peygamber çiçeğidir. Belemir haylaz çocukluğumun en mahzun aşkıdır. Ekin rüzgar vurdukça bayraklaşıyor birden. Dalgalanıyor içten rahmet yüklenmiş tarla. Uzaklarda kurganlar oturdukları yerden kıyam eyliyor tekmil avaza nesir nesir. Ne zaman yalnız kalsam o mağrur şarkılarla gök yüzünü öpüyor, gök yüzünü belemir. Açıyor belini hangi çiçeğe baksam, hangi dilden konuşsam işliyor peteğini. Atfı aşktan ibaret, alelade bir akşam, sen tehir etme, çık gel, o mis kokunu getir. Kaldırınca o anaç yamaçlar eteğini, gök yüzünü öpüyor, gökyüzünü belemir. Göğü şahlandırıyor göğsümü yırtan niyaz. Her besmele isyandır, sabırsız her yiğitte. Utanma, bağrıma düş, bağrındaki imtiyaz, nice eşkıya tutar, nice pusu çökertir. Ak kılın kara kıldan ayrıldığı vakitte gök yüzünü öpüyor, gökyüzünü belemir. Gelinlik kız misali ırgalanıyor savak. Dereler yatağından haylazca taştığında, imdatsız direniyor sulağına ak kavak. Sarı alıç, kızıl nar, gök çınar, kara incir. Çayır çebiç boyunu tüylenip açtığında, gök yüzünü öpüyor, gökyüzünü belemir. Ağaçlar süvaridir, dallar çelikten çengel. Gövdesinde kutsuyor köküyle sürdüğünü. Gün elini çekmeden, tepeyi aşmadan gel. Dağların kasığına yeşilin sen giydir. Hatmediyor zeytunlar her sabah gördüğünü. Gök yüzünü öpüyor, gökyüzünü belemir. Kağıt kalem kimdendir, nicedir hali arif. Bağım bahçem üryandır, yolum yolağım nurlu. Şu üzüm salkımları ellerin kadar zarif. Her bir tanesi tebliğ, her biri kutlu emir. Elçiler toplanıyor topraktan allı morlu. Gökyüzünü öpüyor, gökyüzünü belemir. Çoban ateşlerinde tembihleniyor siyah. Mühürleniyor mavi tekinsiz ormanlara. Sen yine kendinden bil, uyanıp gel bir sabah. O azgın nehirlerde akıl almaz bir seyir. Al al doğuyor ufuk aşiyan harmanlara. Gök yüzünü öpüyor, gökyüzünü belemir.
Toprak damlı evleri ağartıyor her deyiş. Her hisseniş gizliyor huzur dizlediğimi. Hangi vakit kor düşse bu çetrefil bekleyiş, sen hayalime sarıl, kekik kokusu emzir. Kimse bilmiyor yalnız seni izlediğimi, gökyüzünü öpüyor, gökyüzünü belemir. Basılan kervanların bozgunluğuna inat, üzerime kırağı yağıyor ince ince. Ziyanım imanıma, yitiğime kainat. Sen saçını dağıt da bir gece rüyama gir. Doğurgan coğrafyamda yemişler sütlenince, gök yüzünü öpüyor, gökyüzünü belemir. Av avlağında oğul, er sofrasında buğday. Ümidim mihmanını sinene sorduğunda, telek avuçlamıyor, kiriş sarmıyor bu yay. O saç perçin tutmuyor, su yutmuyor bu demir. Pusatsız bir savaşçı kapına durduğunda gökyüzünü öpüyor, gökyüzünü belemir. Selamlıyorum.